Bir ormanda yalnız küçük bir ev varmış. Bir fare ormanda yürüyormuş. Bu evi görmüş ve sormuş: "Bu evde kim yaşıyor?" Kimse cevap vermemiş ve orada yaşamaya başlamış. Bir kurbağa ormanın içinden atlamış, evi görmüş ve sormuş: "Bu evde kim yaşıyor?" Fare cevap vermiş: "Merhaba, ben bir fareyim. Beraber yaşayalım mı?" Ve ikisi birlikte yaşamaya başlamış. Bir tavşan ormanın içinden atlamış, evi görmüş ve sormuş: "Bu evde kim yaşıyor?" Fare ve kurbağa cevap vermiş: "Merhaba, ben bir fareyim ve ben de bir kurbağayım, bizimle yaşayabilirsin." Ve üçü yaşamaya başlamış. Ormanda bir sincap koşuyormuş, evi görmüş ve sormuş: "Bu evde kim yaşıyor?" "Merhaba, ben bir fareyim, ben bir kurbağayım ve ben bir tavşanım, bizimle yaşayabilirsin." Ve dördü yaşamaya başlamış. Büyük bir ayı ormanda yürüyormuş, evi görmüş ve sormuş: "Bu evde kim yaşıyor?" "Merhaba, ben bir fareyim ve ben bir kurbağayım, ben bir tavşanım ve ben de bir sincabım. Bizimle yaşayabilirsin." Ama ayı çok büyükmüş ve eve giremiyormuş. Bu yüzden çatıda yaşamaya karar vermiş. Ancak çatı dayanamamış ve kırılmış. Ayı çatıdan düşmüş ve hem çatı hem de ev kırılmış. Ama orman dostlarımız üzülmemişler ve ormana gitmişler ve yeni bir ev inşa etmeye karar vermişler ve büyük, güzel bir ev inşa etmişler. O zamandan beri hep birlikte sonsuza dek mutlu yaşıyorlarmış.